Yani çok kötü başladın aslında. Ama ondan sonra arka arkaya üst üste üst üste üst üste üstüne koyarak geldi ve hak ederek buraya gelen yedek yarışmacımız oldu. Bir kez daha tebrik ediyoruz.
Şefim, ben aslında dışarıdan bir izleyeni buraya almışsınız. Hadi yorum yapıyorsun, bir de içeride yarışlar gibi geldim. Yani insanları tanımıyordum. Sadece izlediğimle buraya geldim. O ara da tam denk düştü. İyice izledim ben de. Analiz etmeye çalıştım, şey yapmaya çalıştım ama kimsenin kişiliği veya karakteri hakkında bir şey değil. Hani ben herkesi burada tanıma taraftarıyım. Herkese, kimseye ön yargıyla gelmedim, bir duyguyla da gelmedim. Herkesi burada tanırım. Herkes, kimse gözüktüğü gibi değildir. Belki kimse hakkında bir şey düşünmedim açıkçası. Ama tabii ki iyi yarışanlar istatistiksel olarak da ortada. Yani yarışma performansı olarak izledim, o anlamda onu söyleyeyim. Onun dışında geç geldiğim için çok fazla bir heyecan var. Şimdi herkes birbirine kaynaşmış, adapte olmuş. Burada takımlar oyun, oyunlar oynanmış, birbirlerine oy atılmış. Ben bunların hiçbirini yaşamadım. Biraz geç geldim. Ee, bu adaptasyon sürecini güzel bir şekilde atlatmaya çalışacağım. Kazasız belasız bir şekilde atlatmaya çalışacağım. Ee, o yüzden biraz da heyecanlıyım açıkçası. Ama çok da mutluyum şef. Yarışmayı da çok özlemişim. Ee, arkadaşlarım da çok sıcakkanlı davrandılar. Herkese bu arada teşekkür ederim. Ee, beni karşıladıkları için. Bu şekilde şef. Ama buraya son derece hırslı, mücadele etmeye açık. Yani e, terimin son damlasına kadar savaşacağım şef. Bastıracağım, koparacağım yani.